Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın en yakın sırdaşı, dostu ve kudretli sadrazamı Pargalı İbrahim Paşa ile tanışın. Balıkçı bir ailenin oğlu olarak Parga'da dünyaya geldi. Daha sonra genç yaşta Manisa'ya, Şehzade Süleyman'ın yanına getirildi. Bu ilk karşılaşma, bir ömür sürecek olan dostluğun ve imparatorlukta büyük bir yükselişin başlangıcı oldu. Belgrad'ın fethinden Mohaç Meydan Muharebesi'ne kadar kazanılan her büyük zaferde onun stratejik dehasının imzası vardı. O kadar büyük bir güce ve itibara ulaştı ki saraydaki herkes ona Makbul İbrahim Paşa diyordu. Ancak saraydaki hassas güç dengeleri değişti ve bin beş yüz otuz altı senesinde Topkapı Sarayı'nda onun kaderi mühürlendi. Ertesi sabah olduğunda o artık hayatta yoktu. Bir dostluk sessizce ve oldukça trajik bir şekilde son buldu.